Otizmli çocuklar yararına düzenlediğimiz geleneksel Tohum Otizm Vakfı Alışveriş Festivali bu yıl Tohum Otizm Vakfı ve Le Bedesten'le Otizme Destek Büyüyor sloganıyla hayata geçecek. Tohum Otizm Vakfı Le Bedesten Yılbaşı Alışveriş Şenliği'nde takı, giyim, dekorasyon, ev tekstil ürünleri, mücevher, kozmetik, aksesuar ve antika gibi çeşitli pek çok konuda yüzü aşkın lezzetler ve sürprizler de sizi bekliyor. bir iki üç Aralık'ta Mandarin Oriental Bosphorus İstanbul'da gerçekleşen bu anlamlı etkinlik için sizlere komite üyelerimizden bir mesaj var.
Hepinizi bekliyoruz.
Ev sahibimiz Mandarin Oriental Bosphorus İstanbul'a ve işbirlikçimiz Le Bedesten'e teşekkürlerimizle.